Vallahi burada bir anahtar var. Al anahtar lazım olur. Anam! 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 Anam!
You by your tail, you.
Mrs. T bizi bastı mutfakta. <laughs> Vah vah vah. Neyse restart bir daha. O jelloyu banyo suyuna dökeceğiz. Devam. 3 kere yakalandıktan, bir kere de yakalanmaktan kurtulduktan sonra <laughs> paçayı kıvırdık. Neyse. Merhaba oyun severler. Scary Teacher serimize tekrardan devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Banyo yapmayı düşünüyorum diyor Mrs. T ve banyosunu mahvetmemizi istiyor. Evet, devam edelim. Mrs. T'nin banyosunda başına neler gelecek göreceğiz. Evet, banyomuza ilerliyor. Her şeyden habersiz banyo suyunu açtı.
T, can't wait to be clean.
Bu banyo yapmaya bayılıyorum diyor. Evet, banyo suyuna nasıl bir zarar verebiliriz? Bizim bir jello bulmamızı istiyor. Herhalde banyo suyuna jel katıp onu orada jele boğup <laughs> mumyalayacağız. Evet arkadaşlar, bu jel nerede olabilir? Jel mutfakta olabilir. Mrs. T nerede? O yukarıdan geliyor. Ben arka bahçe kapısından gireyim o zaman. Arkadaşlar şöyle zıpladım. Günlük güneşlik bir gün. Mrs. T de mi mutfağa doğru gidiyor? Bakayım. Mrs. T mutfağın yanındaki odaya girdi. Ben hemen bakayım, bir karıştırayım şuralarda. Ay, buraya da ayı kapanı kurmuş. Allah, zıplayamadım. Dolaplarımızı karıştırmaya başlayalım. Allah! Rastgele jelloyu buldum. <laughs> Şans eseri buldum vallahi. Burada bir anahtar var. Al anahtar lazım olur. Anam! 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 Anam!
You by your tail, you.
Mrs. T bizi bastı mutfakta. <laughs> Vah vah vah. Neyse restart bir daha. O jelloyu banyo suyuna dökeceğiz. Devam. Vallahi basıldık. Şaka maka. Rastgele jelloyu bulduk. Üstüne de basıldık arkadaşlar. Evet, Mrs. T tekrar banyodan başladı. Şansa bak ya. Şans eseri jelloyu bulduk. Onda da kadın bastı bizi.
Wait to be clean.
Evet, yerini öğrendik jellonun. Boş. O banyodan inene kadar biz... Oho, kapıyı da kilitlemiş. Hemen şuradan gir pencereden. O aşağı inmeden gidelim hemen. Jelloyu alıp kaçak. Mrs. T.
Allah Allah Allah, kaybolduk ya. Buralar nerelermiş? Heh, banyoya girdik, jellomuz şuradaydı. Vallahi. Aha da buradasın, gel buraya. Evet arkadaşlar, Mrs. Diş'e de ben şu gizli kapıdan yukarı çıkacağım mutfağın. Yine banyoda basılmak istemiyorum o kadına. Nerede kız senin banyon? Gel buraya. Banyosu neredeymiş bu ablamın? Aha da hatırladım geçen bölüm. Gel buraya. Banyo suyunu da açmış ısınana kadar. Yok. Yok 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 yok. Oo, suyu da yemyeşil oldu.
What should I wear to the masquerade party?
Bataklığa döndü. Ne diyor?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Jello'yu sakla diyor. Ulan Jello'ya ne dökeceğiz? Şampuan mı döksek? Gidelim bir şampuan dökek bari. Dök. Hayır. Hayır, Allah'ım geliyor. Ne dökeceğiz biz? Jello'ya. Jello'yu saklamamız lazım. Dökecek bir şey, dökecek bir şey. Sabun dökelim. Al sabunu. Heh. Sabun dökek bari örtelim. Dök. Dök sabunu. Ula, ula, ula.
Are you doing in my house?
Yine basıldık.
You
Evet arkadaşlar. Jello'yu döktük. Bu sefer de Jello'yu saklayamadan basıldık. Şurayı kapatıcı bulamadık. Gittik parayla satın aldık. Paranın açamayacağı kapı yok. Bulamadığımızı alırız. Evet, kapatalım üstünü. Oh! Şurayı da kapattık. Hadi bakalım. Bugün öğretmen sana bıcı bıcı güzel iyi bıcı bıcılar. Nereden geliyor lan bu? Ulan. Lan şaka maka basılmayalım. Bütün her şeyi hallettik şimdi de kadına basılmayalım. Allah! Nerede o küçük fare diyor.
Stay out of my house, you little brat!
Oh, kaçtım. Kaçtım, az daha yakalanıyordum Allah'ım. Çok korktum. Az daha yakalanıyordum ya. Olmayacak diye korktum.
Bakalım ne yapacak bizim kızgın öğretmenimiz. Oh. Takım elbisesinden banyoya giriyor ya. Maşallah.
Oh no. What is this green stuff?
O bir rahatlayıp. Ana. Jöle üstüme yapıştı, her yerime yapıştı diyor.
Jello? I'm stuck. Help!
Kızgın öğretmen jöleye bulandı. Banyoda mahsur kaldı. Evet arkadaşlar, bu bölümü de tamamladık. 3 kere yakalandıktan, bir kere de yakalanmaktan kurtulduktan sonra <laughs> paçayı kıvırdık. Neyse, bir sonraki oyunda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.